Değerli gençler merhabalar. Bugün itibariyle iki bin yirmi bir Y K S Tarih Kampı'nı başlatıyoruz. Sloganımız T Y T ve A Y T'yi fulluyoruz. Nasıl bir slogansa fulluyoruz. Fullemek değil mi? İlginç ama sloganımız bu. T Y T ve A Y T'yi fulluyoruz. T Y T'de beşte beş, S O S birde onda on, S O S ikide on birde on bir olacak. Arkadaşlar soru çözümüyle genel tekrarlar yapacağız. Toplam bin tane soru çözeceğiz. Belki fazla da olabilir. Ve bu videolarımızda bu benim kanalda iki bin yirmi bir Ö S Y M ne sorar? Y K S Tarih Kampı oynatma listesi adı altında olacaktır. Keyifli olacak, eğlenceli olacak. Baştan sona hepsini izleyin arkadaşlar ki M S Ö için de çok lazım olur bunlar. Selami Yalçın kitaplarını almak isterseniz şayet e, A Y T Tarih Konu Anlatım, T Y T Tarih Konu Anlatım, T Y T A Y T Soru Bankam, T Y T Tarih Konu Özeti Soru Bankam ve Genel Tekrar kitabım Ö S Y M'nin Sorar yedi Günde Tarih. Bu kitap genel tekrardır. İçinde M E P müfredatına göre tüm bilgiler vardır. Evet, Bismillah diyelim artık başlayalım. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Lozan Antlaşması Temmuz ayının ortalarında imzalandı diyor. Temmuz ayının ortaları. Peki Temmuz ayının ortaları da yıl yok. Milyonlarca yıl olabilir. Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Gün var, ay var, yıl var, net bir şekilde belirgin. Yazı günümüzden yaklaşık beş bin yıl önce bulunmuş ama hangi gün hangi ay belli değil. Osmanlı Devleti on üçüncü yüzyılda kurulmuş, bin iki yüzlerde kurulmuş. yüz, yüz tane yıl, bir sürü ay, bir sürü gün var, belli değil. Büyük Millet Meclisi Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmış ama Nisan'ın hangi günü belli değil. O zaman en belirgin olabilmesi için yıl, ay ve günün verilmesi gerekiyor. Bundan sonraki en belirgin olan bu ama en belirgini B seçeneği. Bu tarz sorular çıkar, dikkat edin. Türklerin tarih boyunca birçok takvim kullanmasının etkileşimlerinden hangilerinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Arkadaşlar Türkler tarih boyunca on iki hayvanlı Türk takvimini kullandı. Sırasıyla yazıyorum. Hicri takvimi kullandı, Celali takvimi kullandı, Rumi takvimi kullandı ve en sonda şu anda yani, e, günümüzde miladi takvimi kullanmakta. Bu takvim orijinal Türk takvimi. Hicri takvim İslam dünyasından etkilendik. Celali ve Rumi takvim Selçuklu ve Osmanlı'da mali işlerin görülmesi için e, hazırlandı. Miladi takvim ise Avrupa'nın etkisiyle kullanıma geçildi. Bu takvimlerden bir tek ay yıl esaslı olan Hicri takvimdir. Onun dışındakilerin hepsi güneş yıl esaslıdır. O zaman etkileşimde kültür var mı? Var. Avrupa'nın etkisi. Ekonomi var mı? Var. Celali ve Rumi. Dini var mı? Var. Hicri takvim. İslam. Hazreti Ömer döneminde ilk defa düzenlendi ve kullanılmaya konuldu. O zaman E seçeneğimiz doğru oldu. Dikkat edin arkadaşlar. Burada birçok bilgi vermiş olduk. Hem etkileşimi hem de hangi takvimleri kullandığını, hangi esasa göre düzenlendiğini, ilk takvimin ne olduğunu ki bu arada bir bilgi daha. Türklerin takvim yapmış olması E, onların astronomide, astronomide ilerlediğini de gösterir. Aşağıdaki devletlerden hangisi Celali takvimini kullanmıştır? Arkadaşlar Celali takvimi Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Melikşah döneminde kullanıldı ki Ömer Hayyam başkanlığında bir heyet bu takvimi hazırladı. Büyük Selçuklu Devleti'nden sonra bu takvimi kullananlar ise arkadaşlar Babürler oldu. Babürler, Büyük Selçuklu, Harzemşahlar bu takvimi kullanmıştır. Genellikle mali işlerin görülmesinde kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisinin tarih öğrenmenin yararları arasında olduğu savunulamaz? Arkadaşlar bu tarz sorularda tarih öğrenmenin yararları diyor ya, cümleye mümkün olduğu kadar olumlu bakın, tamam mı? Olayları değerlendirme yeteneğini geliştirir, olumlu. Geçmiş bilgisiyle kültür aktarımı sağlar, olumlu. Geleceğe dönük stratejiler oluşturmayı sağlar. Çünkü geleceği yönlendirebilmek için geçmişi bilmek gerekir. Toplumsal değişimi hızlandırır. Olumlu, ancak bir şeye dikkat edin. Tarih toplumsal değişimi hızlandırmaz. Toplumsal değişimi hızlandıran şey daha çok teknolojik gelişimlerdir. Yani bunun tarihle ilgisi yoktur. Ayrıca tarih ki dil, tarih, kültür bunlar birlik ve beraberliği oluşturan unsurlardır. D seçeneği tarih öğrenenin bir faydası değildir ki zaten teknik olarak da toplumsal değişim tarih öğrenmeyle alakalı olmaz. E, bu paragrafa göre Kadeş Antlaşması üzerinde araştırma yapan bir tarihçinin tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden faydalandığı söylenemez. Şimdi bakalım. Kadeş Antlaşması dünya tarihinde eşitlik ilkesine dayanan en eski antlaşmadır. Şimdi antlaşma diyor ya, burada zaten diplomatiki bulduk. Diplomatik neydi? Resmi belge bilimi. Tamam mı? Antlaşma çivi yazısıyla yazılmış diyor. Çivi yazısıyla yazılmış olan belgeler ya da eski yazılarla yazılmış olan belgeler e, paleografyanın konusudur. Paleografi eski yazı bilimidir. Bunu da bulduk arkadaşlar. Gümüş plakalar üzerinde dönemin diplomasi dili Akatça olarak yazılmıştır. Şimdi aslında diplomasi dili dediği için diplomatikayı bulduk. Dil dediği için aslında burada neyi de bulduk? Filolojiyi de bulduk ama seçeneklerde filoloji yok. Ayrıca Kadeş Antlaşması'nda Hitit Kralı'nın yanında kraliçenin de mührü bulunmaktadır. Bu antlaşmanın günümüz levhalara kazınmış olan asıl metinleri kayıptır. Mısır'da tapınakların duvarlarına kazınan antlaşmaların bir nüshası da bin dokuz yüz altı yılında Boğazköy kazılarında kil tablet olarak bulunmuş olup İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir diyor. Tamam mı? Ee, ne diyor burada? Kazılarda diyor. Kazılarda kil tabletler bulunmuş. Neyi öğrendik? Arkeoloji. Şimdi iki tane kaldı. Antropoloji ve kronoloji. Kronoloji zaman bilimidir, takvim bilimidir arkadaşlar. Antropoloji ise ırk bilimidir. Peki şurada hiç iskeletten, ırktan bahsediyor mu? Hayır. Peki burada herhangi bir tarih vermiş mi? Vermiş. Yani e, şundan bahsediyor. Devletlerin siyasi tarihinden bahsediyor.
Yıldan bahsediyor. E, doğal olarak arkadaşlar bunun içerisinde bir kronolojinin varlığını da burada görebiliyoruz. Zamandan bahsediyor çünkü. O zaman cevap antropoloji, E seçeneği, hiç alakası yok. Tanımları verilen tarihe yardımcı bilim dalları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit eder. Zaman, kronoloji demin de karşımıza çıkmıştı. Siyasi belgeleri cins, şekil, içerik olarak değerlendirir. Siyasi belge diyor, belge bilgisi arkadaşlar. Diplomatika, diplomasi, diplomatik. Kazı yolu ile toprak ve su altında kalmış maddi kalıntıları ortaya çıkarır. Arkeoloji ki arkeoloji tarih öncesi devirlerin e, araştırılmasına tarihe en çok yardımcı olan bilim dalıdır. Yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içerisindeki değişimini e, inceler. Yazıları inceliyor, alfabeleri inceliyor. Arkadaşlar burada paleografya, paleografya diyebiliriz. Şöyle bakalım. E, hangi seçeneklerde de doğru? Kronoloji, diplomasi, arkeoloji, paleografya. Paleografya var, diplomasi var, kronoloji, arkeoloji şeye göre istiyor değil mi burada? Sıraya göre istiyor. O zaman bir kronoloji olacak. Kronolojiyle başlattım. Sonra diplomasi olacak. Sonra arkeoloji, sonra paleografi. Yani D seçeneğimiz doğru. Bu tarz sorularda çıkar. Dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Önemli bir bilgidir. Bu arada e, tarihe yardımcı bilim dallarının ne olduğunu da açıklamış oluyoruz. Tamam mıdır? Mesela burada e, birkaç tane daha söyleyeyim. Heraldik. Heraldik arma bilimidir. Armaları inceler, devletlerin armasını inceler. Onun dışında arkadaşlar karbon on dört, kimya, organik maddelerin yaşını belirler. Epigrafi, epigrafi, epigrafi kitabeleri inceler. Kitap, mesela Orhun kitabeleri gibi. E, Cüveyni tarihi soruyu okuyalım. Metne göre tarih bilimi aşağıdaki hangi bilim dalından yararlandığı söylenemez. Bakalım. Cüveyni Tarihi Cihangüşa adlı eserinde Uygur bölgesinde gezerken rastladığı garip işaretlerle yazılmış taşlardan söz edilmektedir. Bakın, garip işaretlerle yazılmış taşlardan. O zaman üzerinde yazının olduğu taşlar, tablet, bundan bahsediyor. O zaman epigrafiyi buldum. Epigrafi kitabe bilimi. Daha sonra Danimarkalı Mister Schmidt yedi yüz yirmi birde bu eseri görerek Avrupa Bilim Camiası, camiasına tanıtma süren birçok bilim adamı bu yazıların kime ait olduğu hakkında tahminlerde bulunmuş. Yazı diyor. Paleografyayı da gördük. Ee, bu bilim insanlarının bazıları bu yazıların Prusyalılara, İskitlere, Yunanlara, Latinlere ait olduğunu ileri sürmüş. Bölgeye giden birçok araştırmacı buralarda kazılar yaparak arkeolojiyi bulduk. Kazılar yaparak yeni kalıntılar tespit etmiş. Kitabelerin okunuşunu ilk çözen Danimarkalı William Thomson, dil bilimci yani William Thomson, Türklerin yaşantılarına, töresine, kültürüne, Türklerin bir toplumun kültürünü araştıran e, unsur etnografyadır arkadaşlar. Dair bilgileriyle birlikte bu abidelerin Türklere ait olduğu üzerinde Türklere ait olduğunu dünyaya duyurmuş. O zaman burada nümizmatik yok, para bilimi yok. Meskukat diğer bir ifadeyle. Bu arada neyi öğrendik? Orhun kitabelerinden ilk defa bahseden Cüveyni'dir. Tarihi Cihangüşa adlı eserinde bahsetmiştir. Bunu e, bu e, abidelerin e, Türklere ait olduğunu dünyaya duyuran ise Danimarka, Danimarkalı dil bilimci William Thomson olmuş. Bu bilgileri de unutmuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam başkanlığında kurulan bir astronomi heyetince hazırlanan Türk takvimi hangisidir? Arkadaşlar o Celal takvimdi. bin yetmiş dokuz yılını başlangıç kabul etti. Melikşah'ın tahttan inişi yani ölümü bin doksan ikide bitiş oldu burada ki Babür ve Harzemşahlar da bu takvimi kullandı. Bu arada bunların hepsi Türkleri tarafından kullanılan takvimdir. Orijinal Türk takvimi denildiğinde, orijinal Türk takvimi denildiğinde on iki hayvan Türk takvimi gelir. Unutmayın, on iki hayvan Türk takviminde arkadaşlar her yıl bir hayvan adıyla anılmıştır. Ayları ise sayılar verilmiştir. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay diye. Bu sorunun cevabı Celali'dir. Orhun yazıtlarından faydalanarak bir makale yazan araştırmacı bu süreçte aşağıda verilen hangi tür kaynaktan yararlanmıştır? Orhun yazıt, şimdi bakın Orhun yazıtlarından yararlanıyor. Günümüz iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birin arkadaşlar ne zamanındayız biz? yirmi altı Mart'ındayız. yirmi altı Mart'ta bir tarihçi e, Türk kültürü ile ilgili bir yazı yazacak, makale yazacak ve onun için Orhun yazıtlarından yararlanıyor. Orhun yazıtları birincil kaynaktır, birinci elden kaynak, ana kaynaktır. Ana kaynak nedir? Olayın yaşandığı zamanda ortaya çıkan kaynaktır ki Orhun kitabeleri böyledir. Peki bu süreçte hangi kaynaktan yararlandı? Orhun kitabeleri. Ne soruyor bize? Faydalanarak bir makale yazan araştırmacı bu süreçte aşağıda verilen hangi tür kaynaktan yararlanmıştır? Birincil kaynaktan yararlanmıştır ki bu aynı zamanda nedir arkadaşlar? Yazılı kaynaktır. Yani burada cevap ya yazılı kaynak olacak ya da birinci, birinci el kaynak olacak. Orhun yazıtları sözlü değil, yazıt diyor. Görüntülü değil. Görüntülü denildiğinde akla ne gelir? Resim. Çizili, çizili denildiğinde bu da resim akla gelir ki görüntülerin içerisinde video, kaset, C D filan da vardır. A seçeneği doğru. Geçmişten günümüze kadar meydana gelen olay ve olguların sırasını tespit ederek tarih araştırmalarının tarihe yardımcı olan bilim dalı hangisidir? Arkadaşlar tarih olay ve olgular bütündür. Olay bir çırpıda ortaya çıkan, asla tekrar etmeyen, yeri ve zamanı belli olan e, ve biriciktir. Tekrar etmediği için nevi şahsına münhasırdır. Olgu ise olayın devamında yaşanan süreçtir. Yani e, arkadaşlar e, geneldir, tekrar edebilir, biricik değildir. Olay yaşandığı dönemde gözlemlenebilir ama olguları gözlemleyemeyiz. O zaman ne diyor? Geçmişten günümüze kadar meydana gelen olay ve olguların sırasını tespit ederek.
İşte nedir bu? Fatih'in tahta çıkışı, İstanbul'un fethi, Topkapı Sarayı'nın yapılması, Venedik'le savaş gibi gibi gibi. Bak tarih verdi. O zaman aklımıza ne gelir? Kronoloji. Sırasını tespit ederek olayların sırası kronoloji, doğru B seçeneği. Tarih bilimiyle ilgili yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bulgular tarafsız, objektif olur. Evet, tarihte asla arkadaşlar öznellik olmaz. Öznellik yanlıştır. Öznel, tarihçinin belgelere dayanmadan olayı ortaya koyması demektir. Ana kaynaklara ulaşmak önemlidir. Ana kaynak birincil kaynaktır. Diğer bilimlerden yararlanacak arkeoloji, filoloji, etnografya, deney ve gözlem olmaz. Tarihi olaylar değerlendirilirken deney ve gözlem yapılmaz arkadaşlar. Çünkü tarihi olaylar tekrar etmez. Tekrar etmediği için de deney ve gözlem yoktur. İnsan topluluktan yaşayışını inceler, doğrudur. Buna göre tarih, tarihle ilgili tanım ve yorumlara dikkat edildiğinde aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Herodot, tarih insanların ve insan topluluklarının başından geçenleri kaydetme yoluyla edinilen bilgidir ki tarihi ilk defa tanımlayan, tarihin babası kabul edilen Herodot'tur. Historia adlı eseri vardır. Historia. Arkadaşlar, e, Herodot'un tarih tarzı da hikayecidir ve tarih tarzında olaylar anlatılırken gelecek nesillere aktarmak amacıyla anlatılmış, asla olayda ders alınan yönler ön plana çıkarılmamış, ayrıca e, olaylar sorgulanmamış. Herodot tarihinin özelliği bu. E, İbni Haldun tarih gerçeği araştırmak, olayların sebebini bulup ortaya koymaktır. Olayların ilkeleri incedir, nitelik ve sebepler hakkında bilgi derindir. Ne diyor? Araştırmak gerekir diyor. Belge gerekir diyor. İnalcık gerçek bir tarih için kaynaklara inmek, yani belge inmek gerekir ve onu sorgulamak gerekir diyor. Kaynakları tenkit etmek lazım. Ahmet Cevdet tarihi bir olayın sadece filan tarihte olduğunu bilmek değil, geçmişte meydana gelen olayları değerlendirmek ve ders almak gerekir diyor. Hmm. Geçmişle ilgili olduğu, merkezinde insan olduğu, insan zaten, insandan bahsediyor hep. Belgelere dayandığı, belge, kaynak. Nedenselliğe muhtaç olduğu, yani tenkit edeceksin arkadaşlar, değerlendireceksin. Bilgilerin değişebilir olduğu. Şimdi biz burada bilgilerin niye değiştiğini, nasıl değiştiğini, değiştiğini göremiyoruz. Böyle bir seçenek vermiyor. Yani bunu anlayabilmemiz için, değişebilir olduğunu anlayabilmek için şunu görmemiz gerekiyor. Yani geçmişte yapılan bir araştırmada X bilgisi ortaya çıktı ama günümüzde yapılan araştırmada bu bilgi Y olarak değişti dediğinde şöyle bir bilgi kullanırız. Tarihi bilgiler mutlak değildir, değişebilir. Bulunacak her yeni belge ya da bilgi mevcut bilgiyi değiştirebilir de geliştirebilir de. Tamam, o zaman E seçeneğini biz burada göremiyoruz arkadaşlar. Nedenselliğe muhtaç olduğu belki kafanızı karıştırır. Sebeplerini bulup ortaya koymak gerekir diyor. Sebepleri olmadan tarih olay olmaz.
Geçmişteki insan faaliyetlerinin neden sonuç ilişkisi içerisinde yer göstererek ve belgelerden yararlanarak araştıran bilime tarih denilir. Tarihin hangi özelliği verilmemiştir? İnsan var, neden sonuç var, yer var, e, bilim yani araştırma var. Kaynaklardan yararlandığı, bakalım şimdi ne diyor? Yer göstererek belgelerden gördüm, kaynaklardan yararlandı. Nedenselliğe ne sahip oldu? Neden sonuç ilişkisi var. Kronolojiye yer verdi. Zamandan bahsediyor mu? Hayır. Zamandan bahsetmiyor. Yer göstererek diyor. Yer ve zaman demiyor. Eski devirleri aydınlattı. Geçmişteki doğru. Olayların geçtiği mekanı belirtti. Yer göstererek diyor. Dikkat edin. Zamandan bahsetmiyor. Doğru mu arkadaşlar? O yüzden C seçeneği verilmemiştir. Tarihi olay ve olgular düşünüldüğünde hangisi olayın özelliklerinden biri değildir? Ne demiştik? Tarihi olaylar biriciktir. Yer ve zamanı vardır. Bir daha asla tekrar etmez. Yaşandığı dönemde gözlemlenebilir. Olgu bunun tam tersidir. Olay biricik ve özgündür. Tekrar etmez, doğru. Yer ve zamanı vardır, doğru. Mesela Malazgirt Savaşı. Malazgirt'te oldu bu savaş, Muş'ta. bin yetmiş birde oldu yer ve zaman. Kısa sürelidir ki olay kısa süreli, olgular uzundur. Başlangıç ve bitişi bellidir. Arkadaşlar doğru, Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir, yirmi altı Ağustos'ta oldu bitti. Tarihi süreçte tekrar edebilir, yanlış. Bu olgunun özelliğidir. Olgular tekrar edebilir, olaylar tekrar etmez. Ömer Hayyam tarafından söylenen tarih kainatın vicdanıdır sözleri, tarih yazımında aşağıdaki özelliklerden hangisinin gözetilmesi gerektiğini gösterir. Vicdan, vicdan ortaya koyacaksın. Yani arkadaşlar dürüst olacaksın, bunu söylüyor. Dürüst, doğru olacaksın, doğru. Kainatın vicdanıdır. Doğru bakacaksın, doğru şeyleri söyleyeceksin. O yüzden biz burada şuna bakacağız. Objektif olan tarza bakacağız. Objektif, nesnel olan tarza bakacağız. Yer, zaman, sebep, sonuç, objektif olma. Gördünüz mü? Objektif olma direkt ortaya çıktı. Olayların oluş sırası, dönemin koşullarını, hangi dönemin? Olayın geçtiği dönemin mi? Olayın araştırıldığı dönemin mi? Belli değil. O yüzden C seçeneği doğru oldu.